Herkese merhabalar. Şimdi grup halka cisim soru çözümümüzde 3. soruyla devam ediyoruz. G sayı kümesi ve T işlemi bir grup olsun. G'ye ait her A ve B elemanı için ATB işleminin sonucunun tersinin B'nin tersi T, A'nın tersi olduğunu gösteriniz. Şimdi bunu iki farklı yolla çözmeye çalışacağım. Birinci yolumda soruda bize verileni doğru kabul edip verilen iki ifadeyi işleme soktuğumda, T işlemine soktuğumda birim elemanı elde edip edemediğime bakacağım. Ve eğer elde edebiliyorsam gerçekten varsaydığımız şeyin doğru olduğunu görmüş olacağız. İkinci yolda da ATB'nin tersini X kabul edeceğiz. Bilinmeyen bir şekilde kabul edeceğiz ve bu X'in soruda verilen şu ifadeye eşit olduğunu göstermeye çalışacağız. Şimdi birinci yolumuza başlayalım. Burada bize verilen ifadeyi doğru kabul edelim. Yani ATB'nin tersi gerçekten de B'nin tersi de T, A'nın tersi olsun. Gerekli işlemleri yaptığımızda sonuç sağlanırsa başta kabul ettiğimiz şeyin doğru olduğunu varsaymıştık. Yani varsaymakta haklı olduğumuzu anlayacağız. Takıldım konuşurken. Şimdi bu ifadeyle tersini bir T işlemine sokalım. X'in yerini değiştirdiğimde yine bana neyi vermeli? Ters eleman kuralından, ters elemanı sağdan soldan herhangi bir şekilde hangi elemanın tersi ise işleme soktuğumuzda bize her zaman neyi vermeliydi? Kümenin birim elemanını vermeliydi. Şimdi G kümesinin ne olduğunu bilmediğimiz için, hani Z, reel sayılar, doğal sayılar gibi bir şey demediğimiz için E olarak kabul edeceğiz birim elemanı. Şimdi alalım. Varsayımımızda bize ne diyordu? Şu x'in eşit olduğunu söylüyordu. Bunu alıp burada yerine yazacağız. Şurada. B'nin tersi T, A'nın tersi. Şimdi burada parantezlerle biraz oynama yapalım.
Nereden bunu yapabileceğimizin farkına vardık. Çünkü ne dedik? G ve T işlemi bir grup olsun dedik. Grup olmakta o dört şartımızdan, ana dört şartımızdan biri neydi? Birleşim özelliğiydi. Birleşim özelliği neydi? Bize parantezin içerisindeki elemanların yerlerini değiştirme yetkisi veriyordu. Parantezin yerini değiştirme yetkisi veriyordu. O zaman şöyle bir şey yazabiliriz. Değil mi? Şu en baştaki A'yı, şuradaki A'yı dışarı attım sadece. Parantezin dışarısına attım. Şimdi burada şu büyük köşeli parantezimin içerisinde biraz daha bir çalışma yürüteyim. Ne yapmaya çalışıyorum yani kısacası mantık her zaman aynı. Bir eleman, bir eleman ve tersini yan yana getirmeye, onları bir işleme sokmaya çalışıyorum ki hani işleme sokacağımda birim elemanın geleceğini biliyorum. O yüzden onları belirli grup aksiyonlarını kullanarak her zaman yan yana getirmeye çalışıyorum. Devam ettireyim. AT. Burada yine birleşim özelliğinden yararlanarak buradaki bu parantezi bir sola kaydırıyorum. Evet, şimdi altını çizdiğim yerin ne olduğunu biliyoruz. Birim eleman olduğunu biliyoruz. Buradan aynı şekilde devam ettiriyorum. A, T, parantez içerisinde E, T, A'nın tersi. Şimdi bir elemanla birim elemanı işleme soktuğumuzda ne gelecek? Kendisi gelecek tabii ki. Buradan A'nın tersi gelecek. A, T, A'nın tersi. Bir elemanla tersini işleme soktuğumuzda ne gelecek? Birim eleman gelecek. Şimdi biz başta ne demiştik? Şurada maviyle bir daha göstereyim. Şu boyadığım kısım. Biz bunun doğru olduğunu kabul etmiştik. Doğru olduğunu ispatlayabilmemiz için de burada yaptığımız bu işlemin sonucunun E çıkması gerekiyordu. Birim eleman gelmesi gerekiyordu. Peki geldi mi? Geldi. O zaman başta kabul ettiğimiz, varsaydığımız şey doğru muymuş? Doğruymuş. Yani göstermiş olduk mu? A, T, B'nin tersinin, B'nin tersi T, A'nın tersi olduğunu göstermiş olduk mu? Olduk. Bu birinci yoldu. Şimdi ikinci yol. Diyelim ki A, T, B'nin tersi X olsun. Şimdi X ile A, T, B'yi işleme soktuğumuzda ne gelmeli? Tabii ki birim eleman gelmeli. Çünkü tersiyle kendisini işleme sokuyoruz. Şimdi <clears throat> Şu ikincisini alıyorum. Birincisini de alabilirsiniz, hiç fark etmez. Yine burada birleşim özelliğiyle parantezlerin yerini değiştirebilme hakkımızla biraz oynayacağız. A'yı en başa atayım. B ve X'i parantez içerisine alayım. Şimdi burada A ve bir ifadeyi, şu yeşille çizdiğim ifadeyi işleme soktuğumda sonucun E geldiğini görüyorum. Şimdi ben A ile bu yeşil ifadeyi sonuca soktuğum, işleme soktuğumda <laughs> E geliyorsa bu yeşil ifade ne olması lazım? Yeşil ifadenin A'nın tersi olması lazım, değil mi? Şimdi o zaman bunu yazalım direkt. B işlem X eşittir A'nın tersi. Bu ifadeyi de iki taraftan ben B'nin tersiyle işleme sokarsam şu taraftaki, şimdi benim amacım ne? Burada X'i yalnız bırakmak, değil mi? X'i yalnız bırakmak için benim neyi yok etmem lazım? X'in yanında ne var? Kocaman burada ne duruyor? B duruyor, değil mi? O zaman şimdi ben B'yi nasıl yok edebilirim? Bütün bu ifadeyi sol taraftan B'nin tersiyle işleme sokarak, değil mi? Şurayı temizleyeyim. Aşağıya temiz yazayım. B'nin tersi T, B, T, X eşittir. Şu şekilde yine birleşme özelliğinden yararlanarak parantezimi yerini değiştirdim. Burada ne görüyorum? Burada birim elemanı görüyorum. Birim elemanla x'i işleme soktuğumda ne gelecek peki? X'in kendisi gelecek. X neydi zaten? Başta ne olsun demiştik yani x'e? ATB'nin tersi olsun demiştik. ATB'nin tersini ne bulduk? B'nin tersi T, A'nın tersi bulduk. Amacımız da buydu zaten ve bunu da gösterebilmiş olduk. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz herhangi bir kısım varsa yorumlara yazabilirsiniz. Anlamadığınız bir kısım varsa yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.